Bir gün bir yağmurla garip garip çoluğu çocuğu terk edeceğim. Bir sevgiyle doymayacak kalbim, anladım, alıp başımı gideceğim. Asır yirminci asırdır, amenna. Bir yanımda sevgilerim, bir yanımda sancım. Neon lambaları büsbütün karartır gecemizi, uzaklar daha da uzaklaşır. Bir define çıkarır gibi kayalardan, Adem'den beri sımsıcak sevgilere muhtacım. Bir gün alıp başımı gideceğim. Yıldızlar ışısın, yollar üşüsün, yollar. Belimi bir ılık şal sarsın, mavi, hüzünlü bir serencamın ardından, şarkısız. Rüyalarım unutulmuş bir handa pes desin, görmüş geçirmiş bir çift duygulu dudak karşısında. Kendi kendine çekilmez oluyor ömrüm, her insanın ayrı ayrı yaşayabilsem kaderinde. Diyarı gurbette kanlı bir aşk, bahtsız bir çocukluk uzak köylerin birinde. En uzak beyazlar, en yakın ikindilerde duygulu ve bir sahil meyhanesinde bir akşam içip içip ağlasam. Nasıl kısa kesmeli bilmiyorum. Herkesin derdinden pay isterken, uzak kaderlerin suları çağlar şimdi, yıldızlar dökülür sonsuza içimizden. Bir gün, bir parkta otururken biliyorum, bir el yağmurla dokunacak omzuma, bir çift göz, bir davet, bir kalp. Çoluğu çocuğu terk edeceğim, yapraklar dökülecek, çiçekler solacak. Bir sonbahar, bir sabah ve bir yağmur olacak, toprak ve insan kokularıyla. Uğultulu bir sarhoşluk içinde, yıllar için başımı alıp gideceğim.